Şimdi öğleden sonra daha mantıklı öneriler sunacağız ya.
Yalnız bana bak, sakın bu sefer de ihaleye fesat karıştırayım deme. Vallahi bozuşuruz ha.
Ne fesatı ya? Senin için fesat. Hadi bin arabaya.
Beyler bir dakika.
Ne, ne oluyor ya?
Geçin lan şöyle. Bir şey konuşmamız lazım sizinle.
Hay ne oluyor ya?
Korkacak bir şey yok delikanlı. Sadece biraz konuşacağız, hepsi o.
Kork korkmak mı? Niye, niye korkayım kardeşim? Allah Allah. Sizden korkan sizin gibi olsun. Yani gidere gider, atara atar, alayına gide, gideriz yani.
Uçma lan, dur yerinde. Çengelköy hıyarı. Sen benim kim olduğumu biliyor musun ha?
Çek, çek. A, asıl sen benim kim olduğumu biliyor musun kardeşim? Bana Sarp derler, yedi bela Sarp. Biz yiğidin harman olduğu yerdeniz. Etilerdeniz biz. Etiler çocuğuyuz ona göre değil mi Nurhan?
Saçmalama Sarp, ne diyorsun sen Allah aşkına, bir sakin ol ya. Belki de beyefendi önemli bir şey söyleyecek.
Bak. Kravatlı arkadaşın anladı. Akıllı adam nasıl da belli oluyor. Bu kravat ipek mi? Beyler, şimdi kulağınızı açıp beni çok iyi dinliyorsunuz. Öğleden sonraki ihaleye girmeyeceksiniz. Tamam mı lan?
Ana, bakar mısın? İbişe bak Nurhan. Bizi tehdit ediyor. Siz kimsiniz ya? Siz ki, kimsiniz de kimi te tehdit ediyorsunuz kardeşim siz? Allah Allah.
Estağfurullah beyefendi. Biz ona tehdit demeyelim de tavsiye diyelim ha.
Görüyor musun Nurhan? Çetin ceviz olduğumuzu anladılar ya. Şimdi abi ayağına yatıyorlar ha. Yemezler koçum, yemezler.
Tatsızlık olmasın beyefendi. Hem biz medeni insanlarız değil mi?
Bak oğlum. Hesabını alırım, üstünü bırakırım, tamam mı? Akıllı olacaksın, akıllı.
Sarp saçmalama, ne yapıyorsun abicim ya?
Bırak Nurhan, bırak, karışma. Oğlum siz sabah sabah yürek mi yediniz lan? Ha? Benim dalımı kesenin ağacını kökten sökerim. Anlatabiliyor muyum? Şimdi ikileyin buradan toz kaldırmayın hadi.
Tabii bak Sarp, e, hemen arabamızın yanındayız. Arabamıza atlayalım gidelim, tamam mı? Hadi müsaadenizle.
Dur Nurhan dur. Oğlum siz markaysanız etiketinizi ben koyarım. Anladınız mı beni lan? Ha?
Sarp oğlum hadi uzatma ya.
Siz var ya, eğer burada esiyorsanız ben burada fırtına olurum, fırtına. Ay!
Sarp hadi ya. Hadi tamam hadi.
Ay! Hadi bakalım.
Ya oğlum Sarp bak bu adamlar hiç tek, tekin adamlar değil ha. Bence bence hemen polisi arayalım.
Ya senin ağzın ne söylüyor Nurhan? Ne polisi ya, ne alakası var ya? Nurhancığım her şeyi de devletten beklememek lazım yani. Şimdi herkes kendi evinin önündeki mafyayı dövse dünya güllük gülistanlık olur, anlatabiliyor muyum? <laughs>
<laughs> Tamam Sarp'cığım bak güldük, eğlendik, bitti tamam mı? Polisi arıyoruz, bu adamları da hemen ihbar ediyoruz hadi.
Ya gerek yok. Anlamıyor musun ya? Adamlar benden nasıl korktular görmedin mi ya? Ya bırak tehdit etmeyi Nurhan. Korkularından ihaleye bile gelemeyecekler. Adımlarını atamayacaklar Nurhan. <laughs> Ya bu arada ben de neymişim Nurhan ya? İki lafımla adamları muma çevirdim ha.
Neyse tamam Sarp uzatma hadi sür de eve gidelim.
<laughs>
Alın lan şunların plakasını bana. Bulun lan bana hemen şu Çengelköy hıyarlarının adresini.
Tamamdır abi. Sen bu işi olmuş bil.